Merhabalar. Bu videoyu çekmemin amacı mesleki yabancı dil sınavına nasıl hazırlanmamızla ilgilidir. Ee, canlı derse katılamayan, katılamayan arkadaşlar e, bu izlediğim yönergeyi takip edebilirler. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle kitabımıza ulaşalım. Onun için MEGEP diyorsunuz. Açılan sayfada megep nokta meb nokta gov nokta tr adresine gidelim. Burada bireysel öğrenme materyalleri, buraya tıklıyoruz. Sonra kendi alanımız olan muhasebe, e, muhasebe ve finansman alanını seçiyoruz. Bakın diğer dersleriniz de burada var. Şimdi biz neye bakacağız? Mesleki yabancı dil, muhasebe ve finansman. Buraya tıklıyoruz. Şimdi burada e, sırasıyla şu şekilde olacak. Mesleki yabancı dış ticaret bir, iki, sonra da borsa finansman bir, iki şeklinde gidecek konularımız. Siz ilk bakmanız gereken mesleki yabancı dil, dış ticaret, İngilizce bir. Bu kısma indireceğiz. Evet, kitabımız bu şekilde ilerliyor. Şimdi burada e, kitabı tabi İngilizce olduğu için nasıl çeviri yapabilirsiniz? Şu şekilde çevirilerle çalışırsanız daha uygun olur. Google çeviriye gelirseniz, Google çevir, çeviri bakın. Şimdi burada metin, e, hatta eğer bir Google hesabınız varsa şu uygulamayı kullanmanız daha iyi olur. Yani şu uygulamaya tıklarsanız uygulamada yapabilirsiniz. Yoksa şu şurayı da kullanabilirsiniz. Burada şöyle yapalım. Ha, kitabımız neredeydi? Ha, şurada. Şimdi şu şekilde bir burayı kopyalayıp buraya yapıştırdığınızda, şimdi burada kelime kelime e, buradan seçemiyorsunuz. Mesela burada buradan komple çeviriyor ama uygulamada çeviremiyor. O yüzden bir Google hesabı açarsanız kendinize, bir Gmail hesabı, o zaman e, şu şekilde kullanabilirsiniz. Şurada olduğu gibi Translate şeklinde şuraya gelir. Şuradan bakın Google çeviri tıkladığınızda burası açılıyor. Aynı şeyi buraya yapıştırayım. Bir Google hesabınız varsa Evet. Şimdi burada mesela İngilizce karşılığı, burada Türkçe karşılığı var. Türkçe karşılığına tıkladığınızda hemen şöyle tıkladığınızda para birimi anlamına geldiğini şey e, currency'nin para birimi olduğunu gö- görüyorsunuz. Aynı şekilde şu şuraya tıkladığınızda, e, dinleyine tıkladığınızda
Currency. A currency is a unit of exchange, facilitating the transfer of goods and services.
burada da e, ne yapıyor? Ç- çeviri çeviriyi dinleyebiliyorsunuz. Şimdi bu tabii sizin buraya ne kadar kopyaladığınızla alakalı. İster böyle e, paragraf paragraf kopyalayın. İsterseniz e, cümle cümle kopyalayarak ne kadar çeviri yaparsanız bu faydanıza olur. Bu şekilde çeviri yapıp telaffuzlarınızı telaffuzlarını din, dinleyerek e, konulara çalışabilirsiniz. Hatta bir defter tutarsanız daha iyi olur. Deftere kendiniz yazarak, İngilizce Türkçe karşılıklarını yazarak çalışırsanız daha iyi bir öğrenme sağlamış olursunuz. Yani burada e, bu şekilde bunları çevirip çevire çevire kelime kelime çevirerek çalışırsanız yükünüz hafifler. Çünkü şimdi sınavlarımız ikinci döneme aktarıldı. İkinci, eğer şimdiden çalışmaya başlamazsanız ikinci dönem bu sizin için çok ağır gelebilir diğer derslerin sınavlarıyla birlikte. Şimdi rehavete kapılmadan bu dersleri gösterdiğimiz şekilde çalışmanız gerekiyor. Bunların hepsini bu şekilde e, tercüme etmeniz gerekiyor. Sonra kendinizi burada test edebilirsiniz sorularla. Bu soruları hiçbir yere bakmadan kendiniz çözebiliyorsanız artık işi e, tamamlamışsınızdır demektir. O yüzden bol bol çeviri yapmanız gerekiyor. Kelime kelime. Bir kaynak daha göstereyim. Mesela YouTube'da belli videolar var. Canlı derse gelen arkadaşlara da izletiyorum bunu. Yabancı dil yazalım mesela. Yabancı dil öğrenme. Dil öğrenme. Özellikle şu videoyu, şu bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Yabancı dil öğrenimiyle alakalı.
Konuşabiliyor. Ben çok düşük bir
Bu, bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve bu videoda önerilen yöntemleri denerseniz o zaman e, daha iyi bir e, İngilizceye sahip olursunuz.
O yüzden bu videoda gösterilen bazı uygulamalar var. Onları cep telefonunuza indirip bu şekilde e, çalışabilirsiniz. Ama tabii ki sınavda bizim sorumlu olduğumuz yer, dediğim gibi, bu kitaplar, MEGEP'teki şu bir iki ve Mesleki ve Dış Ticaret bir iki ve Borsa Finansman bir iki kitabı olacak. O yüzden bunları şimdiden çevirmeye başlayın. Kelime kelime gidin. Bir sorunuz olduğunda da tekrar bana ulaşabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Sınavlara bu şekilde e, çeviri yaparak kelime kelime çalışabilirsiniz.